Zamanında iki bin on başlarında ortaokuldayım. Buna Bedir de şahit. YouTube kanalım var. Minecraft videoları çekiyorum, Happy Wheels videoları çekiyorum, tamam mı? Arkadaşımla ortak bir kanal ama. Dershaneden tanıştığım bir arkadaşla ikimiz de videoyu izliyoruz. Kapattığım ilk kanal, amına kodumun adamı YouTube kanalımıza bot attı. Kanal bir günde iki bin beş yüz oldu, kanalı sildim. Direkt sildim kanalı amına koyayım. Ben hiç uyuyamıyorum oğlum. Uyku tutmuyor beni. Allah belamı versin uyku tutmuyor. Elim ayağım titriyor benim böyle şeyler olduğu zaman. Aptal aptal şeyler. Gerizekalı sen niye siliyorsun ki YouTube kanalını? Niye siliyorsun ki? Literally arkadaşının attığı bir bot amına koyayım. Desene arkadaşım attı bana ne, siktir et de yani. Niye siliyorsun ki kanalı? Mal. O dönem ben devam etsem belki de büyüyecektik yani. Belki de ben yapacaktım şeyleri. Yok işte bir liraya ekmek, yirmi bin liraya ekmek. Kafamı sikeyim. Aptal oğlum. Onur gurur kariyer getirmiyor arkadaşlar. Geçen bunu düşündüm. Oturdum düşündüm. Bakın kimseyi, gerçekten kimseyi yargılamıyorum ya. Vallahi kimseyi yargılamıyorum. Kimseye de hiçbir şey demiyorum. Ama bir şeyleri iyi yapan insan her yerde var. Bir şeyi sadece iyi yaparak öne geçemiyorsun. Çünkü herkes iyi yapıyor bir şeyleri. Orada seni farklı kılacak bir şeylere ihtiyacın oluyor. Orada bazıları illegal doping kullanıyor. Bazıları farklı bir şey yapıyor. Bazılarında şans oluyor. Bazıları hiçbir şey yapmıyor. Ya o illegal dopingi basıp zıplıyorsun, ya viral oluyorsun, şansla beraber zıplıyorsun. Bu yani. En iyisi OnlyFans'ta göt açmak, ben size söyleyeyim. N D N G teklif anısını hatırlamıyorum ya. Çok çok hatırladığım kadarını anlatacağım. Bir gün Skype'dayım. Benim Sky, eski Skype'ımda herkes vardı. Orkun Işıtmak, Enes Batur bilmem. O zaman YouTube'da olan herkesin Skype'ı vardı bende yani. Çok değişik bir network'üm vardı o zaman. Çok farklıydı yani. Çok aşırı farklıydı. Bir gün mesaj geldi, N D N G'ye girmek ister misin diye. Böyle şey yaptım. Yak be amına koyayım dedim.
Onu bunu bırak Adıyaman tütün pahalandı.
Bu.
İki katı teklif etti. Ben dedim ki ben böyle parayı Twitch'te